Denizle ovayı birbirine bağlayan yol. Biliyorsunuz Hatay'ımızın tek bir geçidi var, Belen Geçidi. Ve depremde de biz Belen Geçidi'nde çok tıkandık. Hem yardımların gelişi yönünde hem de yaralılarımızın gidişi yönünde. Bu yol Belen Geçidi'ne alternatif en önemli yolumuz. Onun için çok önemli. Bu birinci önemli. İkinci, bu bölgeler stratejik olarak önemli bölgeler. Eskiden bu dağlar terör yuvasıydı. Elhamdülillah terörden ülkemiz arındı. Ama bir meselenin desteği konusunda böyle bir yolu yoktu. Ekonomik olarak yaklaşık 25-30 kilometre yolu kısaltıyor. Ekonomik olarak böyle bir avantajı var. Yine burada yaşayan insanların şehre gelmesi açısından çok bir rahatlık oldu. Turizm açısından önemli bir yol oldu. Burada müthiş alanlar var, şimdi göreceksiniz. Biz burayı geçen yıl kışın başladık. 8 ay gibi bir sürede bitirdik. Tabii bir 15 gün orman yangınlarından dolayı ötelememiz oldu. Yoksa 5 Temmuz günü burayı açacaktık. Çok ciddi bir yangınla karşılaştık biliyorsunuz. Tüm iş makinalarımızla o yangınlara destek vermeye arkadaşlarımız gidince bir işte kaç gün oldu? Bir 15 gün gecikti. 8 ay gibi bir sürede tamamen tamamlamış olduk. İşte bakıyorsunuz şu duvarlar yaklaşık böyle 90 bin metreküp taş duvar örüldü bu yolda. Ve bu dağlar tamamen açıldı. Az önce ilk başlangıcında görmüştünüz. İşte bu çelik güvenlikler, asfaltı, bunun altyapısı, köprüler, bayağı bir iş yapıldı burada. Ve 8 ay gibi kısa bir süre içerisinde işte bu hale getirdik. Biz inanmıştık. Konuşmamda da bahsettim. Biz bu şehri ayağa kaldıracağız. Göreve gelirken de, talipliyken de buna inanmıştık. Asrın en büyük felaketini yaşadı şehrimiz. Bu şehri ayağa kaldırmak için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışacağız. Bu inançla çalıştık. Tabii fiziki yapımızı güçlendirdik. Araçlarımızla. Ekibimiz motive oldu. Belediyedeki çalışan arkadaşlar gece gündüz çalıştı burada. Karın kışın altında çalıştılar. O motive neticesinde de işte bu sonuçlar ortaya çıkıyor. Kendi gücümüzle yapıyoruz, tasarruf ediyoruz. Şu yolu bir müteahhite versek en az 3-4 katı pahalıya mal olurdu. Buradan işte sadece bir yol harcayacağımız parayla bunun gibi 4-5 tane iş yapmaya gayret ediyoruz.